Merhabalar, sizi sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ee, ben Danta Ticaret'in bölge satış müdürüyüm. Ee, Same Deutz traktörlerimizi Gönen Fuarı için hazırladık standımızı. Ee, bütün ürün gamımızı elimizden geldiğince getirdik. Müşterilerimize burada e, hem ağırlama şeklinde hem traktörlere tanıtma amacıyla fuara katıldık ve fuarımız gayet güzel bir şekilde ilerliyor.
E, şirket nerede? E,
E, şirket merkezi bizim Bandırma. E, Karacabey, Kemalpaşa, Susurluk bölgesinde de bir şubemiz var. Ayrıyeten Burhaniye, Edremit, Ayvalık, Körfez bölgesinde de bir şubemiz var. E, ilerleyen zamanlarda Gönen ve Kemalpaşa'ya da olmak üzere iki şube daha açıp e, sektörde hızlı bir şekilde ilerlemeyi ümit ediyoruz.
tabii satış kadar satış sonrası hizmet de önemli. E, bunda
Evet, bununla da ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, tahmin ediyoruz ki bir sene içinde e, bir plaza inşaatımız var. Onunla beraber satış, servis, yedek parça hepsini bir araya toplayıp müşterilerimize e, ayağa hizmet dedikleri şekilde köyüne kadar gidip bütün hizmeti sunup müşteriyi ağırladıktan sonra işlemimizi bitireceğiz.
uzun bir süredir sektörde, özellikle traktörde sıkıntı var. Diğer markalarda da var. Hatta fuara bile mal bulmakta zorlanıyorlar. Sizin markanızda bugün itibar ve bundan sonra sıkıntı gözüküyor mu? E, ta- talep ve arz durumu nasıl?
Dediğiniz gibi bütün markalarda bu sıkıntı söz konusu. Ee, biz o markalara göre biraz daha iyiyiz. Ee, en azından biz fabrikanın arka bahçesiyiz. Öyle diyelim. Çünkü Gönen'de biliyorsunuz bizim fabrikamız. O yönden dolayı evet biz de sıkıntı yaşıyoruz ama diğer markalar kadar değil. Bizim de teslimatlarımızda gecikmeler söz konusu oluyor mu? Muhakkak oluyor. Ama biz bunu minimize ediyoruz müşterimize karşı. Hem müşteri memnuniyetini sağlamış oluyoruz hem kendimizi bu konuda daha da geliştirmiş oluyoruz.
Gönen Fuarı ve Renkli Fuarcılığı değerlendirirseniz, e, diğer fuarlara da herhalde çıktınız.
Her sene biz Gönen Fuarı'na katılıyoruz. Renkli Fuarcı'nın sayesinde. Evet. Ee, Umut Bey'e de buradan çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, inşallah e, bu fuarlar daha da gelişir. Daha da güzel hale gelir. Katılımcı açısından, müşteri açısından daha da. Evet, bir pandemi atlattık. Pandemiden sonraki ilk fuarımız Gönen'de. Ee, gayet güzel, iyi geçiyor. Ee, diğer sektördeki arkadaşlarla konuşmamız verimli olduğunu söylüyorlar. Bütün sektörler için e, renkli fuarcılık bizim e, en iyi hizmet aldığımız fuar şirketlerinden bir tanesi.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.